Hatay Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu ekibi on beş ilçeyi gezerek oyun ve etkinliklerle karnelerini almaya hazırlanan çocuklara moral veriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı Şehir Tiyatrosu oyuncuları Karınca Kararınca tiyatro oyununun yanı sıra Nina'nın Rüyası adlı kukla oyununu çocuklar için sergiledi. Antakya ve Reyhanlı'da farklı okullarda düzenlenen etkinliklerle sahnelenen oyunlar çocuklarla buluşturulurken etkinlikler kapsamında palyaço gösterisine de yer verildi.
Öğrendim. Ben geldim, ben geldim. Pitik geldi.
Hoş geldin Pitik.
Ha, hoş bulduk abla.
Hayır anne.
Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Güle güle Pitik. Ama ne zaman? Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Bana ördek diyorlar.
Aa,
Onlar yaramaz martılar Nina.
Atilla Yaprak'ın yönettiği, yazar Gülşah Özdemir Koryürek'in kaleme aldığı kukla oyunu Nina'nın Rüyası ile özgüven kazanarak iç dünyalarında yolculuğa çıkan çocuklar, öyküsünü Ahmet Önel'in yönetmenliğini ve yazarlığını Haluk Yüce'nin yaptığı Karınca Kararınca adlı oyun ile de çalışkan olmanın önemini kavradı.
Tüh, kocaman büyük bir balık kaçırdım tabii ya.
Ne oluyor? Aa, düşeceğim galiba.
Merak etme, denizin üstündesin. Düşsen de bir şey olmaz. Buraya! Eller havaya! Bu tarafa! Şimdi eller havaya!